Değerli Nesine nokta com'de herkese merhaba. Günün kazanılması muhtemel dört maçıyla karşınızdayız. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. yüz bir kodlu Fenerbahçe Konya mücadelesi. Üst üste iki hafta kazandı Fenerbahçe ama sorunların devam ettiğini söyleyebiliriz. E, Hollandalı teknik adam Advocaat'ın takımla ilgili e, yaptığı eleştiriler, yönetimle ilgili sorunları gerçekten büyük problemler. Her hafta başka e, takımla, başka bir on bir ile sahaya çıkıyor olması bu takım içindeki istikrarsızlığın da başta sebepleri. E, Konya'da geçen sezonki görüntüsüne, o diri görüntüsüne uzakta gözüküyor. E, ama yine de büyük maçlara, e, özellikle Fenerbahçe gibi, Galatasaray ve Beşiktaş gibi büyük maçlara iyi konsantre olduğunu söyleyebiliriz. Ben bu mücadelede iki takım da gol atacağını düşünüyorum. Oran bir yetmiş beş gol varın oranı. İlk tercihim bu. yüz iki kodlu Metz Bastia karşılaşması, Fransa birinci Ligi'nden bu mücadele. Korsika ekibi Bastia için kritik haftalar devam ediyor. Kalan haftalarda riske girmek zorundalar. Metz'in de evinde oynadığı son üç maçın karşılıklı gol var şeklinde bittiğini unutmamak gerek. Benim bu maçtaki tercihim de yine gol var olacak, oranda bir yetmiş. Ee, Almanya'da Bundesliga'da yüz üç kodlu Borussia Dortmund Ingolstadt karşılaşması. Kuponuma dahil ettiğim üçüncü mücadele. Hafta arasında kupa maçında e, oynadı bildiğiniz gibi Borussia Dortmund. Çok yedek ağırlıklı bir kadroyla çıktı. üç sıfır kazandı e, zayıf Lotte karşısında. Tabii ki ligde de çok iyi gittiğini söylemek mümkün değil Borussia Dortmund'un. İstikrarsız bir görüntü içindeler. Geçtiğimiz hafta Hertha Berlin'e mağlup oldular. Ben Borussia Dortmund'un bu karşılaşmada biraz daha istekli, biraz daha moralli olacağını düşünüyorum. Ingolstadt karşısında handikaplı Dortmund galibiyeti bence iyi bir tercih olabilir. Oranda bir elli. Ve son olarak da İspanya La Liga'dan yüz beş kodlu Las Palmas Villarreal mücadelesi. Las Palmas son haftalarda La Liga'da maçlarında gerçekten en çok gol olan takım. üç üçlük Real Madrid maçı, beş iki kazandıkları Osasuna karşılaşması ve son olarak da dört üç yenildikleri Espanyol mücadelesi. Gerçekten Las Palmas son haftalarda, yani baktığınızda son üç maçın ikisinin yedi artı şeklinde bittiğini görüyoruz. Ben bu mücadelede de bol gol bekliyorum. iki buçuk üstün oranı bir altmış beş oldukça cazip. Las Palmas Villarreal karşılaşması için de ilk tercihim iki buçuk üstü olacak bir altmış beşlik oranıyla. Evet, dört maçlık kupon yaptık. Umarız bu kuponda başarılı olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.